Merhabalar, Bilal Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bilgi sarmalı yayınlarından birinci yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. 10 tane sorumuz var arkadaşlar. Hemen ilk soruyla dersimize başlıyorum. 47 pi bölü 6 radyanlık açının esas ölçüsü alfa olduğuna göre sinüs alfa çarpı tanjant alfa işleminin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar bu açının esas ölçüsünü bulmamız lazım. Esas ölçüsü bulurken payı paydanın iki katına bölüyorduk. Yani arkadaşlar biz 47'yi 12'ye böldüğümüzde bunun esas ölçüsünü buluruz. 47'de 12 kaç defa var? 3 defa var. 36. Buradan ne geldi arkadaşlar? 11 geldi. Yani bu açının esas ölçüsü nedir? 11 pi bölü 6'dır. 11 pi bölü 6'yı dereceye çevirdiğimizde pi bölü 6 30 derece. 30 ile 11'i çarptığımızda nedir arkadaşlar? 330 derecedir. Şimdi bizden bu alfa açımız artık bizim. Sinüs alfa çarpı tanjant alfa soruluyor. Yani sinüs 330 çarpı tanjant 330 değeri soruluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. 330'u 360 eksi 30 olarak düşündüğümüzde 360 eksi 30 dediğimizde arkadaşlar sinüs 4. bölge oluyor. Bakın bu 4. bölgede sinüsler eksidir. Bu eksi sinüs 30'a indirgenmiş olur. Çarpı bu da yine 360 eksi 30'dan arkadaşlar 4. bölgede tanjantlar eksidir. Bu da eksi tanjant 30'a indirgenmiş olur. Sinüs 30'un değeri 1 bölü 2 idi. Eksi 1 bölü 2 çarpı tanjant 30'un değeri de arkadaşlar nedir? Eksi kök 3 bölü 3'tür. Bunları çarptığımızda da kök 3 bölü 6 olarak sonucu bulmuş olur. Hemen ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci soruda A 4 sin x artı 1, B'de 2 eksi kosinüs 2'ye olarak verilmiş. A artı B'nin en geniş değer aralığı sorulmuş arkadaşlar. Şimdi sinüs ve kosinüs değerleri malum eksi 1 ile 1 arasında değerler alıyordu. Şimdi A ve B'nin en büyük ve en küçük değerlerini bulalım arkadaşlar isterseniz. A 4 sin x artı 1'di. Sinüs x yerine bir 1 bir de eksi 1 yazalım. 4 çarpı 1 artı 1'den nedir arkadaşlar? 5'tir. Sinüs x yerine eksi 1 yazdığımızda da 4 çarpı eksi 1 artı 1'den ne olur arkadaşlar? Eksi 3 olur. Yani A'nın değer aralığı bakın eksi 3 ile 5 aralığıdır arkadaşlar. B'nin değer aralığını bulalım. B'de de kosinüs 2'ye yerine bir 1 bir de eksi 1 yazarak bakacağız. 1 yazdığımızda B'nin değeri 1. Eksi 1 yazdığımızda da 2 eksi eksi 1'den ne olur? 3 olur. Yani B'nin değer aralığı da arkadaşlar 1 ile 3 aralığıdır. Bize A artı B'nin en geniş değer aralığı sorulduğuna göre bunları topladığımızda A artı B'nin en geniş değer aralığı eksi 2 ile 8 arasında olacaktır. Bu şekilde cevabı bulmuş oluruz. Hemen yazılıdaki 3. soruya bakalım arkadaşlar. 3. soruda ABCD yamuk ABDC'ye paraleldir. AB 24 cm, BC 15 cm.
DC 7 cm, AD 8 cm, BCD alfa olduğuna göre diyor kosinüs alfa değeri sorulmuş. Hemen şunu yapacağız arkadaşlar. Buradan D'den CB'ye bir tane paralel atacağız. Şu bakın CB'ye bir paralel olan doğru. Buradan arkadaşlar CB 15 ise bu paralel attığımız doğru 15'tir. Burası 7 ise burası 7 olur. Tamamı 24'tü. Buraya da ne kaldı? 17 kaldı. Bakın dikkat ederseniz şu üçgene baktığımızda 8, 15, 17 üçgeni, yani bu bir dik üçgendir. D açısı 90 derecedir arkadaşlar. Şimdi gelelim alfaya. Alfa, burası alfa ise B'nin olduğu yer 180 eksi alfadır arkadaşlar. Karşı durumlu açılardan bunların toplamı 180 derece olduğu için yöndeş açılardan da buraya 180 eksi alfa yazabilirim. Şimdi bu dik üçgende kosinüs 180 eksi alfaya bakalım. Komşu bölü hipotenüsten 15 bölü 17 gelecektir arkadaşlar. Şimdi kosinüs 180 eksi alfa, 180 eksi alfa hangi bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüslerimiz eksi olduğu için eksi kosinüs alfadır bu. 15 bölü 17, pardon şurası 17 olacak. Buradan arkadaşlar kosinüs alfa değeri eksi 15 bölü 17 olarak cevabı bulmuş olacağız. Hemen yazılımızdaki dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruda da bir sadeleştirme sorusu var. Sekant x eksi tanjant x bölü kosinüs x bölü 1 artı sinüs x sorulmuş arkadaşlar. Sekant neydi? 1 bölü kosinüs x de eksi tanjant x yerine de ne yazarız? Sinüs bölü kosinüs x yazarız. Burada bölme var arkadaşlar. Çarpı deyip ikincisini ters çevirelim. 1 artı sinüs x bölü ne olacak? Kosinüs x olacak. Burada zaten paydalar eşit olduğuna göre şöyle devam edelim arkadaşlar. 1 eksi sinüs x bölü kosinüs x çarpı 1 artı sinüs x bölü kosinüs x olacak. Şimdi burada 1 eksi sinüs x ile 1 artı sinüs x'in çarpımı var arkadaşlar. Bunu iki kare farkından düşündüğümüzde ne olacak? 1'in karesi eksi sinüsün karesi, yani 1 eksi sin kare x olur. 1 eksi sin kare x arkadaşlar altları da çarptığımızda tabii alttakilerin çarpımı da kos kare oldu. 1 eksi sin kare x de kos kare x olduğuna göre kos kare x bölü kos kare x'ten sonucu 1 olarak bulmuş olacağız. Hemen 5. sorumuza bakalım. 5. soruda da bir fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Fx fonksiyonu içerisinde bakın indirgemeler var. Onlara bir bakalım önce. 3pi bölü 2 eksi x var arkadaşlar. Bu ne demek? 3. bölge demek. Pi bölü 2 eksi x birinci bölge demek. Pi eksi x de nedir arkadaşlar? İkinci bölge demek. Şimdi 3. bölgede kotanjantlarımız nedir? Artıdır. 3 pi bölü 2 olduğu için isim değişecek. Tanjant x olacak. Birinci bölgede kosinüsler artıdır. Pi bölü 2 olduğu için isim değişecek. Artı sinüs x olacak. İkinci bölgede sinüsler artıdır. Burada pi olduğu için isim değişmeyecek. Bu da artı sinüs x olacak. Yani bizim fx fonksiyonumuz arkadaşlar tanjant x artı 2 sinüs x'e eşit. Sonra ne diyor burada? F pi bölü 4 diyor. Yani x gördüğün yere pi bölü 4 yaz. Yani 45 derece yaz diyor arkadaşlar. Tanjant 45 artı 2 sinüs 45'i hesaplayacağız artık. Tanjant 45 1'dir. Sinüs 45 de kök 2 bölü 2 olduğuna göre sadeleştirdiğimizde cevabı arkadaşlar biz 1 artı kök 2 olarak bulmuş oluruz. 6. soruya geldiğimizde 6. soruda arkadaşlar bir tane sadeleştirme sorusu var. İşte A, B, C, D'yi küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Şimdi A sayısına A değerine baktığımızda sinüs 280 var. Bunu hemen indirgememiz lazım arkadaşlar. 360 eksi 80 yazarsak 4. bölgede sinüsler eksi olduğuna göre nedir bu? Eksi sinüs 80 olur. B'ye bakalım. Kosinüs 70 var. Bunu da arkadaşlar sinüs cinsinden yazalım. Sinüs 20'dir. Çünkü sinüste açı büyüdükçe değerler büyüyorduk. Sıralaması daha kolay oluyor. C'de de arkadaşlar tanjant 100 var. Bunu da tanjant 180 eksi 80 yazarsak ikinci bölgede tanjantlar eksiydi. Eksi tanjant 80'e indirgenmiş olur. D'ye baktığımızda da kotanjant 230 var. Bunu da arkadaşlar 270 eksi 40 şeklinde yazalım. Üçüncü bölgede kotanjantlar artıydı. 270 kullandığım için isim değiştirmem lazım. Tanjant 40 olur. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bunlara zaten şunlar negatifler, bakın negatifler en küçükler. Tanjant 80 pozitifken sinüs 80'den daha büyüktür arkadaşlar. Ama eksi olduğuna göre daha küçük olacak. Yani C burada en küçüktür. C A'dan küçük. B ile D'ye baktığımızda sinüs 20 ve tanjant 40 var. Tanjant 40 arkadaşlar tanjant 45'e daha yakın, yani 1'e daha yakın bir değer olduğu için D B'den büyüktür. Dolayısıyla C, A, B, D şeklinde küçükten büyüğe bunları sıralamış oluruz. Hemen 7. sorumuza bakalım. Bu soruda da 1 bölü 1 artı tanjant pi bölü 20 artı 1 bölü 1 artı kotanjant pi bölü 20 işleminin sonucu sorulmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Pi bölü 20'nin burada aslında bir esprisi yok. Bunların yerine x düşünebiliriz biz. Sonra lazım olursa yazarız arkadaşlar bunları. Şöyle yapalım. 1 bölü 1 artı tanjant x artı 1 bölü 1 artı kotanjant x yerine 1 bölü tanjant x arkadaşlar yazabiliriz. Buradan 1 bölü 1 artı tanjant x artı 1 bölü payda eşitlediğimizde tanjant x artı 1 bölü tanjant x olacak. Şuradan devam edelim arkadaşlar. 1 bölü 1 artı tanjant x artı burada ters çevirip çarptığımızda tanjant x bölü 1 artı tanjant x gelir. Paydalar eşit zaten. Buradan 1 artı tanjant x bölü 1 artı tanjant x'ten cevabımız 1 olacaktır. Yani bu işlemin sonucunu 1 olarak bulmuş olurum. 8. soruya bakalım. 8. soruda da kosinüs arktan 1 bölü x ifadesinin x türünden eşiti sorulmuş arkadaşlar. Burada hemen şöyle yapıyorduk. Arktan 1 bölü x'e alfa dersek arkadaşlar Tanjant alfanın ne olduğunu söyleriz. 1 bölü x eşit olduğunu söyleriz. Bize soruda kosinüs alfa lazım bakın cevabı bulmak için. Tanjant alfa 1 bölü x, hemen bir tane dik üçgen arkadaşlar çizeriz. Şuraya alfa açısı dersek tanjant karşı bölü komşuydu. Karşıya 1, komşuya x dersek Pisagor bağıntısıyla hipotenüsü 1'in karesi artı x'in karesi 1 artı x kare, karekök içerisinde 1 artı x kare olarak bulmuş olurum. Bize kosinüs alfa lazım demiştik. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten x bölü karekök 1 artı x kare olacaktır. Bu şekilde sorunun cevabını bulmuş oluruz. 9. soruya geldiğimizde arkadaşlar 9. soruda da işte bir ABC üçgeni verilmiş. AB 6 birim, BD 4 birim, DC 5 birim, AD 8 birim olarak verilmiş ve AC uzunluğu sorulmuş. Burada arkadaşlar kosinüs teoremi sorusudur bu. Buraya biz A açısı dersek şimdi şuradaki ABD üçgeninin önce bir kosinüs teoremi yaparak kosinüs A'yı bulacağız. 8'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs A diyeceğiz arkadaşlar. 64 eşittir. 36 artı 16 nedir? 52 eksi. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 48 çarpı kosinüs A gelecek. 52'yi karşıya gönderdiğimizde 12 eksi 48 çarpı kosinüs A olur. Buradan arkadaşlar kosinüs A 12 bölü eksi 48 yani eksi 1 bölü 4 gelecektir. Şimdi bakın kosinüs A'yı bulduk. Şimdi arkadaşlar büyük üçgende kosinüs teoremi yaparak x'i bulacağız. X'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 9'un karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 9 çarpı kosinüs A. Kosinüs A da neydi? Eksi 1 bölü 4'tü. Buradan arkadaşlar 81, 36 daha nedir? 117 olacak. Şurada sadeleştirmelerimizi yapalım. 6 ile 4'ü 2'ye böl. 2 burası 3. Şu 2 ile de şu 2 gitti. Buradan ne geldi arkadaşlar? Artı 27 geldi. 117 artı 27 ne olacak? 144 olacak arkadaşlar. X kare 144 ise x'i 12 olarak bulmuş oluruz. Bakın rengarenk devam ettim burada. Evet, 10. soruya geldik. Şimdi 10. soruya geldiğimizde de arkadaşlar fx eşittir arccos 2x eksi 1 bölü 5 fonksiyonunun en geniş tanım kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Arccos'un tanım kümesi için arkadaşlar şuna bakmamız lazım. Yani arccos'un önündeki ifadenin eksi 1 ile 1 aralığında olması lazım. Yani 2x eksi 1 bölü 5'in eksi 1 ile 1 arasında olması gereklidir arkadaşlar. Hepsini 5 ile çarptığımızda eksi 5, 2x eksi 1 burası da 5 olacak. Eksi 1'i artı 1 olarak hepsini eklediğimizde eksi 4, 2x 6 olur. Ve hepsini 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar x eksi 2 ile 3 aralığında olmalıdır. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi kaç farklı x tam sayısı vardır diyordu. Buradaki tam sayılara baktığımızda eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3'tür. Yani arkadaşlar 6 tane tam sayı değeri vardır bu fonksiyonun en geniş tanım kümesinde.
Evet, yazılı sorularını burada tamamladık. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.